Mustafa Kemal Atatürk sadece bir lider değil, aynı zamanda bir düşünür, bir filozof ve geleceği şekillendiren bir vizyonerdi. Peki onun felsefesi neydi? İnsanlığa, bilime ve akla dair bize hangi dersleri bıraktı? Gelin Atatürk'ün felsefesine birlikte yakından bakalım. Atatürk'ün düşünce yapısının temel taşlarından biri akılcılıktır. Ona göre ilerlemenin yolu, dogmalardan uzak, akla ve mantığa dayalı bir yaşam tarzını benimsemekten geçiyordu. Şöyle der Atatürk, hayatta en hakiki mürşit ilimdir, fendir. Bu sözle bireylerin karar alırken yalnızca bilimsel doğruları dikkate almaları gerektiğini ifade etmiştir. Akılcılık, Türkiye'nin modernleşme sürecinde de belirleyici olmuştur. Eğitim reformları, hukuk sistemindeki değişiklikler ve laikliğin benimsenmesi hep bu temel felsefenin sonucudur. Atatürk için akıl sadece bireysel hayatı düzenlemekle kalmaz, aynı zamanda toplumu ileriye taşır. Bu bakış açısı Osmanlı İmparatorluğu'nun geleneksel yapıdan koparak çağdaş bir devlet haline dönüşmesini sağladı. Eğitimde pozitif bilimlerin öncelik kazanması, halkın bilinçlendirilmesi ve sosyal reformlar Atatürk'ün akılcılığa olan bağlılığının somut örnekleridir. Atatürk'ün felsefesi sadece akılcılıkla sınırlı değildi. Bilime olan inancı onun en büyük miraslarından biridir. Ona göre bilim, geleceği aydınlatan bir meşaleydi. Bir konuşmasında şöyle der: Biz ilhamlarımızı gökten ve gayipten değil, doğrudan doğruya hayattan alıyoruz. Bu düşünce insanlara gerçekçi olmayı ve sorunları bilimsel yaklaşımla çözmeyi öğütlüyordu. Bu felsefe sayesinde Atatürk döneminde sanayi, tarım ve eğitimde büyük adımlar atıldı. Üniversite reformları, teknik okulların açılması ve kadınların eğitimde yer alması hep bu vizyonun bir parçasıydı. Atatürk'ün ileri görüşlülüğü sadece Türkiye için değil, tüm dünya için ilham kaynağı olmuştur. Bilim ve teknolojideki gelişmeleri yakından takip etmesi ve bu gelişmeleri ülkeye adapte etme çabası onun ne kadar stratejik bir lider olduğunu gösterir. Atatürk'ün felsefesinde insan unsuru merkezi bir yer tutar. İnsanların özgür, eşit ve onurlu bir yaşam sürmeleri gerektiğine inanıyordu. Bu nedenle demokrasiyi geliştirmek ve bireyin haklarını korumak en büyük amaçlarından biriydi. Bunun yanında yurttaşlık bilinci de Atatürk'ün önem verdiği değerlerden biriydi. Yurtta sulh, cihanda sulh anlayışı Atatürk'ün dünya barışı ve insan haklarına olan bağlılığını göstermektedir.
Toplumun huzuru ve refahı için bireylerin eğitimi, kadın hakları ve sosyal adalet gibi konular onun reformlarında önemli bir yer tutmuştur. Bütün bu değerler Atatürk'ün insana verdiği değerin göstergesidir. Atatürk'ün felsefesi bireyi ön plana çıkarırken aynı zamanda toplumun ortak değerlerini korumayı da savunmuştur. Sonuç olarak Atatürk'ün felsefesi, akıl, bilim, insan hakları ve ileri görüşlülük üzerine inşa edilmiştir. Onun düşünceleri bugün hala yol gösterici olmayı sürdürmektedir. Eğer daha aydınlık bir gelecek istiyorsak, Atatürk'ün izinden giderek bilimin ve aklın ışığında yürümeliyiz.